Tabii ki yaşla ve foto yaşlanma ile birlikte ciltte ciddi anlamda parlaklıkta azalma, elastikiyet kaybı ve yaşlılık bulguları oluşur. Karbondioksit fraksiyonel lazer uygulamasıyla ciltte ciddi anlamda bir yenilenme, gençleşme elde edilebilir. Çünkü karbondioksit fraksiyonel lazer uygulaması 120 mikron ya da 300 mikron kanalları açarak ciltte tam kat bir yenilenme sağlayabiliyor. Yani yaptığı işlev aslında bir nevi cildin altında ve tam kat olarak ciltte kontrollü bir hasar oluşturup cildin bu bölgelerde yeniden yapılanmasını ve iyileşmesini teşvik ediyor. Aynı zamanda 120 mikron küçük küçük kanallar açtığı yerlerin arasındaki kolajenlerin boyunda ve elastik liflerde de %40'a varan oranda bir kısalma ve bir büzüşme sağlıyor. Bunun tabii hani dört dörtlük etkisi uygulamadan ancak 3-6 ay içerisinde çıkıyor. Genelde karbondioksit fraksiyonel lazer uygulamasını cilt yenileme amacıyla biz bir ay arayla 4 seans uyguluyoruz. Ve hastada çok ciddi anlamda cildinde bir yaşlanma bulgularında azalma, cildinde parlaklıkta artma, cilt kırışıklıklarında azalma ve ciltte bir lifting etkisi oluşuyor. Hastalar bana soruyor, hocam bu ne kadar gidecek? Aslında bu botoks gibi böyle 6 ay, dolgu gibi böyle bir yıl giden bir yöntem değil. Hastalara ben şunu diyorum, cildiniz 50 yaşında, biz bunu yeniledik, 45 yaşına indirdik. Sizin artık cildiniz 45 yaşının üstüne yaşlanacak. Yani karbondioksit fraksiyonel lazer uygulaması özellikle solgun, yaşlanmış, kırışıklıkları olan, bir miktar lekeleri olan, elastikiyetini kaybetmiş ciltlerde tekrar o yenilenmeyi, parlaklığı, canlılığı, diriliği sağlamak ve cildin daha genç gözükmesini sağlamak için şu an uygulanan en etkili sistem.